Abla, biliyorum. Yaptığım şey affedilmez bir hata. Ama abla, bugün bir kere daha ben...
Zarina, bana ya da aileme yaptıkların her neyse bunların hepsini affedebilirim. Ama Zeyn'e yaptıklarını asla affedemem. Sen benim oğlumu öldürmeye çalıştın Zarina. Ben Bilal'i her zaman öz oğlum gibi gördüm. Hal buyken sen bunu Zeyn'e yapmayı nasıl düşünebildin? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? O benim oğlum, gözümün nuru Zarina.
Teyze, Allah esirgesin ölmüş olsaydım, roketle yaptığınız planda başarılı olacaktınız belki. Ama her şeyi ele geçirebilir miydin? Asla. Bütün dünya roketin Zeyn olduğuna inanabilirdi belki. Ama Aaliya buna asla izin vermezdi.
Teyze, benim seni affetmek için geçerli bir sebebim var. Bu sebep de Zeyn'dir. Ama seni affetmem için de bir sebebim var. Buranın dayımın evi olmasıdır. Ve bizim bu evde bir kuralımız var. Kendi kanımızdan olanları asla cezalandırmayız teyze. Sen de Roket'le beraber hapse girebilirdin. Ama bu olmadı. Çünkü sen Osman Abdullah ve Süreyya Abdullah ailesinin bir üyesisin.
Ale kızım, Allah'ın adına hayır. Sizler onu bağışlamış olabilirsiniz. Fakat şerefim üzerine yemin ederim ki ben yaptıkları için onu asla affetmeyeceğim. Konukseverliğiniz ve iyi niyetiniz için teşekkür ederim. Ben bugün gidiyorum. Haydarabad'a geri dönüyorum. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Kendine iyi bak Zeyn. Tabii Aliye'ye da. Allah yolunuzu açık etsin. Dilerim ki çok mutlu olursunuz.
Baba. Lütfen beni de götür baba. Artık burada kalmak istemiyorum. Annemin pis işlerine alet olmama izin verme baba. Yalvarıyorum baba, affet beni lütfen.
Rahman amca, lütfen gitme, bekle. Teyzem hatalı olduğunu biliyor artık.
Ale kızım, Allah'ın adına hayır. Sana Allah'ın adını veriyorum Zeyn. Beni durdurmaya çalışmayın.
Seni anlıyorum. Teyzemin yanlış yaptığını biliyorum. Ama hatalı birini bu şekilde cezalandırmak, bu da yanlış olmaz mı? O yıllar önce Bilal'i alıp gitti, seni yalnız bıraktı. Ve bugün de sen onu bırakıp gidiyorsun. Bana öyle geliyor ki teyzemi böyle bırakıp gitmen doğru değil. O çok
Rehman Bey, hayat bana bir şey öğretti. Bu da birbirimizden ne kadar uzak yaşarsak duygularımız da o kadar köreliyor. Beni affetmek istemiyorsan seni anlarım. Ama lütfen seninle kalmama izin ver. Yalvarırım, bana bir şans ver lütfen.
Zarina lütfen. Bunları senden duymak için o kadar çok, o kadar çok bekledim ki. Canım.